Yine böyle iki bin onlu yıllarda ben onu okumaya ve araştırmaya çok meraklı olduğum için konseyler yapıyoruz. İşte tiroid kanseri ameliyat etmişiz. E, burada bir küçük bir lenf metastazı var. İşte alsak mı almasak mı onu bulmak ikinci ameliyatlarda çok zor. Bu gerçekten lenf metastazı mı, şu mu bu mu falan derken e, benim bir düşüncem vardı. Bu e, şeyi e, lenf metastazı bir santim çok küçük. Bunu arayıp bulmak da çok zor. Biz bunu acaba radyofrekansla yok etsek? Çünkü radyofrekans karaciğer kanserlerinde bile kullanılan bir şeydi. Ve bunu ben Çapa'dayken iki hastada biz bunu e, deneyimledik, yaptık. Çok deneyimli yine bir radyolog arkadaş radyofrekans e, tedavisini yaptı. E, bu daha tiroide boyuna geçmeden önce şeyde meme kanserlerinde falan da kullanılıyordu ama karaciğer kanserlerinde oldukça eski. Ama zaten karaciğer kanserinin gidişatı bir tiroid kanseri gibi olmadığı için orada ulaşılamayacak, cerrahi olarak çok zor olacak küçük karaciğer kanserlerinde uygulanıyordu. Ve biz bunu Çapa'da deneyimledikten sonra artık dünyada da yapılmaya başlandı. O nedenle sürekli söylüyorum, radyo frekans veya ablasyon teknikleri yeni bir şey değil. Benim asistanlığımda varis ameliyatları boydan boya işte ensizyonlarla koca damarı böyle e, ters çevirip çıkartmakla böyle bir buçuk metrelik e, biz toplar damarları çıkartırken şimdi varis ameliyatlarında lazer tedavileri, radyo frekanslar, işte skleroterapiler dünya kadar e, cerrahi dışı daha minimal invazif yöntemler gelişti. Bypass'ı düşünün. Ne kadar çok eski yıllarda bypass yapılırken stentler işte çıktı, balonlar çıktı, neler çıktı. üç damara, dört damara da artık ameliyatsız, sonuçta yine minimal invazif ama riski de olan, o kadar da kolay olmayan ameliyatsız bypass dışı yöntemler e, uygulanıyor. Ben inanıyorum ki tiroid hastalıklarında ve paratiroid hastalıklarında da bu ablasyon yöntemleri daha da yaygınlaşacak. Çünkü hastalar bunu talep edecek, ameliyatsız seçeneği. Buradaki kritik nokta hastanın çok iyi seçilmesi ve yapacak kişinin deneyimi. Yapacak kişinin deneyimi şundan kastediyorum. Nasıl biz hep işte endokrin cerrahları olarak tiroid, paratiroid ameliyatlarında spesifik çalışıyoruz. Onun için deneyimimiz fazla. E, bu ablasyon yöntemleri de bir invazif girişim olduğu için radyologlar arasında e, bu işlemleri daha çok yapan kişiler doğal olarak daha deneyimliler.
Bir de tabii ki sinir, paratiroidin olduğu bölgeler, arka taraf, onlar e, tehlikeli üçgen olarak niteliyorlar radyolog arkadaşlar bunu. O bölgelere çok yanaşmak istemiyorlar haklı olarak. Yani biz kendi e, pratiğimizde radyolog arkadaşımla birlikte çok iyi bir hasta seçimi yapıyoruz. Risk almamak için, riski minimuma indirmek için hangi hastaya olur? Önce benden geçiyor. Ondan sonra radyolog arkadaş konseyle görüşüyor bunu. İşte bölgesine, çapına, yerleşimine göre olup olmayacağına karar veriyor. E, olacaksa da hastaya bu seçeneği sunuyoruz. Ondan sonra da birlikte takibini yapıyoruz. Yani tiroid nodülü zaten iyi huylu olduğu için hiçbir problem yok yapılmasında, yeri uygunsa. Tiroid kanserlerinde de benim görüşüme göre öldürmeyecek bir e, tümör için, küçük bir tümör için yeri uygunsa bunun yapılmaması gerçekten çok büyük e, eksiklik olur. Ameliyat yerine ben hastalarıma bu tarz seçeneği sunduğum için çok açıkçası mutluyum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.